Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özkan. Yine güzel bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomda özellikle anne ve babaların çocuklarını çok sevindirebilecekleri bir şey yapacağız. Çikolatadan şişe yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. Şu gördüğünüz şişenin aynısını çikolatadan yapacağız ve içerisine istediğiniz şeyi koyabileceksiniz. Bunun için bize gerekli olan malzemeler, ben BİM'den bir adet kola aldım. Ufak boylardan. 2 adet çikolata ve bant gerekli. Hadi çikolata şişesinin yapımına geçelim. Öncelikle kola kutumuzun üzerindeki bantını sökelim. Çünkü bunu daha sonra kullanacağız, tekrardan çikolatanın üzerine yapıştıracağız. Çok güzel bir görüntü olacak. Kenara koyalım. Daha sonra bir falçata yardımıyla şişemizi ortadan ikiye kesiyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi şişemizi ortadan ikiye kestik ve bunu birbirine tekrardan bantlayacağız. Bunu tekrar kapağını kapatalım. Bant yardımıyla bunu birbirine bantlayacağız tekrardan. Gördüğünüz gibi güzelce bantladık. Hatta kapağını açtığımızda da bütün halinde durabiliyor. Şimdi çikolatamızı eritmeye geçelim. Çikolatamızı eritmek için de bize gerekli olan malzeme, ısınmakta olan şöyle bir tencere veya bir kabın içerisindeki su, kaynayacak bu. Boş bir cam fanus. Bunun içerisine çikolatalarımızı koyuyoruz. Çikolataları benmari yöntemiyle eriteceğiz. Çünkü direkt ateşte eritirseniz bunlar yanarlar. İstediğimiz kıvama gelmezler. Bunu açıyoruz. Tadına da bakalım. Bunu parçalayarak cam kabımızın içerine koyuyoruz. Gayet de güzel.
Daha sonra bu çikolatayla doldurduğumuz cam kabımızı kaynamakta olan suyun içerisine bırakıyoruz. İçerisine su girmemesine dikkat ediyoruz tabi. Şimdi bunun erimesini bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi çikolatamız erimeye başladı cam kabın içinde. Şöyle bir kaşık yardımıyla veya bir çubuk yardımıyla karıştırarak erimesine yardımcı oluyoruz. Güzel bir kıvam aldı. Kalan parçalar da eridikten sonra şişemizin içine dökeceğiz. Gördüğünüz gibi çikolatamız eridi. Çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi bunu bir kaşık yardımıyla ve huni ile şişemizin içerisine koyacağız. Şişenin içine boşalttığımız çikolatayı daha sonra yan yatırıp şişenin her tarafına bulaşacak şekilde, kalın bir tabaka oluşturacak şekilde bir müddet çeviriyoruz. Uç kısmına kadar getirirsek ucuna kadar şişenin şeklini alacaktır bu. Yavaş yavaş çevirerek şekli almasını ve her tarafına yayılmasını sağlıyoruz çikolatanın. Hatta kapağını kapatalım. Uç kısımlarına iyice gelip çikolatanın her tarafa yayıldığından emin olalım. Daha sonra çikolatamızı dondurucuda 20 dakika yarım saat kadar bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, çikolatamızı yaptık. Yalnız ufak bir sorun çıktı. Daha önce kola kutusundan yaptığım çikolata kırıldı maalesef. Bazı yerleri ince olmuş, elimde parçalandı kutuyu sökerken. Daha sonra su şişesinden bir tane daha yaptım. Bunun da şu baş kısmı olmamış. Burası koptu. Ben de buraya şunu takaraktan gayet güzel bir görüntü oldu. Bunun içine işte bonibonlardan doldurarak çocuğunuza verebilirsiniz. Kendinizi sevindirebilirsiniz. Şimdi sıra geldi en sevdiğim kısma. Bunu yemeye geldi. Kırmaya da kıyamıyorum. Çok uğraştırdı beni ya. Siz tabii daha temkinli, daha dikkatli davranarak daha güzel bir şekilde daha iyi bir şey ortaya çıkarabilirsiniz.
Tadı daha da güzelleşmiş. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.